Buraya niye geldik ki sultanım? Mehmet Giray ne biliyor olabilir ki?
Sultanım,
Neymiş şu çok mühim mesele?
sizinle bir mazimiz var. Bana her daim iyi davrandınız. İşittiklerimi size söylemesem olmazdı.
Fazla vaktim yok.
Bir istihbarat aldım. Teferruatını bilmiyorum. Lakin birileri harekete geçmiş. Amaçları Sultan Ahmet'i tahta indirip şehzadelerden birini tahta çıkartmak.
Hünkârımıza geldiğimi haber verin.
Bağışlayın sultanım, şu an müsait değiller.
Paşam,
Sultanım.
kulağıma bazı şeyler çalındı. Ne kadar ciddiye almak gerekir bilmiyorum. Zira kaynağı Mehmet Giray.
Ne diyor gafil?
Çok tuhaf. Bu hayli kuvvetli bir ilaçtır. Çoktan tesirini göstermesi lazım.
Hiçbir işe yaradığı yok hekimbaşı.
İyileştirmediği gibi karnımdaki, midemdeki sancıları arttırdı.
Sultanım, ben Mehmet Giray'la konuşurum. Derdi neymiş, bu istihbaratı nereden almış öğrenirim.
İyi olur paşam. İçimiz rahat etsin. Hekimbaşı?
Sultanım.
Sen ne arıyorsun burada? Hünkârımıza bir şey mi oldu yoksa?
Merak edecek bir şey yok sultanım. Önemli bir şey değil. Biraz üşütmüşler.
Daha sabah beraberdik.